Diyeceklerim şunlardan ibaret. Nikola Tesla ve Edison birbirine benzeşirken nasıl benzeşiyor? Nikola Tesla ve Edison birbirine benzeşirken elektrikten, ikisi de elektrikle uğraşıyor. İkisi de elektrikle uğraşırken farklı hayatlar, farklı bir kardeş ölmüş Nikola Tesla'nın. Ama bekar olarak ölmüş. Evlenmemiş hiç. Yani elektrik, Nikola Tesla'yı yanına alanlar elektrik bölümü olarak e, evlenebilir mi, evlenemez mi? Yani bunlar tartışılır tabii ki. Evlenmek isteyen kişi evlenebilir, kararlarını değiştirebilir ama Nikola Tesla kararlarıyla ilgili olarak giden kişilerde evlilik kararları nasıldır araştırmakta fayda vardır diye düşünüyorum. Yani etkilenebilir diye düşünüyorum ben. Nikola Tesla bekar, yetmiş yaşında bekar olarak ölen bir insan. Ee, Edison derseniz Edison e, Nikola Tesla parasını vermemiş bir insan olarak görünüyor tarihte. Ee, ben de bir mekatronik tekniker olarak bunlara yorum yapıyorum. Yani e, Edison ve Nikola Tesla'nın benzeşmesi, yani ikisi de elektrikle uğraşıyor. Elektrik ampulle uğraşıyor. Nikola Edison ampulle uğraşıyor. Ampulle uğraşırken e, Tesla kablolarını döşüyor. Yani bu tür kablo, elektrik kablolarını döşüyor. Yani insanların aydınlanmasına yönelik faydalı şeyler olması lazım. Böyle hatırlıyorum aklımda kalan Nikola Tesla, Edison için okuduklarım. Peki Nikola Tesla, Edison ne tür faydaları var insanlar için, ne tür yararları var insanlar için derseniz, yani insanların mesela bir kitap okurken, kitabı okuyor, okuyor, okurken aydınlığa kavuşmasını, yani gece de çalışmayı önünü açıyor değil mi? Yani karanlıkta kurtulmanın yolunu açıyor. Tabi bunlar başka yollarla olabilir mi? Olabilir ama daha da kolaylaşmış, daha basitleşmiş. Yani bana göre ışık tutuklusu yapıyor. Yani e, yani e, bu nereden aldım derseniz bunu aslında e, kimden aldığımı Albert Einstein'dan almıştım. Işık tutuklusu. Yani bu orada onun söylemiş olduğu bir laf ama ben bu ışık tutuklusunu farklı olarak algılıyorum. Yani ışığın tutuklu olduğunu, yani ateşin tutuklu olduğunu ya da e, ve enerjinin tutuklu olduğunu, yani bize ışıtmak için tutuklandığını, yani affedersiniz bir e, ampulün e, e, tellerinde ışığın tutuklu olarak kaldığını düşünüyorum. Yani ışık tutuklusu. Yani e, burada da ders tutuklusu. Mesela ders tutuklusu olan şeyler derste ilgilenen kişiler için ders tutuklusu. Yani bu mantığı geliştiriyorum yani ders tutuklusu. Sen bir ders tutuklusun, bizim dersimizi görmek göreceksin. Yani görmek için ihtiyacın olan her şeyi yapacağız sana. Ders tutuklusu. Bunlardan bahsediyorum. Yani bu tür kavramları geliştirdim kendi kendime. Bu ışık tutuklusunu da oradan aldım yani ışık tutuklusu. Ama o ışık tutuklusunu başka bir şey için kullanmış. Nükleer enerji için kullanmış. Yani ışık tutuklusu. Ee, ışık tutuklusu, ışık, yani e, nükleer enerji öğretmiş. O yüzden dolayı Andık. Yani ben de bir patent uzmanı olarak patentçiliğin tarihlerini inceleyen bir insanım. Ee, sesli klavyemde e, bahsettiğim üzere sesli klavyemden inşallah bahset, yani tekrar bahsediyorum. Ee, sesli sesle yazı yazdıracağız yani. Orhun abidelerine gidip geleceğiz yani. Göktürk Tanrı, Gök Tanrı dinini andık, kusura bakmayın. Yani bu orada da ben e, ilgili ve düşünceli bir şeyle Gök Tanrı dinine harika bir şekilde A M'deyim yani A M'deyim. Gök Tanrı dininin çok güzel bir din olduğuna inanıyorum. Ee, Müslümanlık içerdiği için, Müslüman olduğum için seviniyorum. Ama Gök Tanrı dininden geldiğimize inanıyorum. Yani burada da harika bir din olduğuna inanıyorum. Yani geçmişte kalan harika bir dinimiz. Geçmişte kalan harika bir inancımız. Tabii Müslümanlık bunun daha ilerisinde olduğunu biliyorum, gelişmişlik olduğunu. Ama Gök Tanrı dinine de anıyorum yani. Bazen kusura bakmayın. Ee, yani burada da elektrikle alakalı, elektrik yani şöyle bir şey söyle söyleyeyim. Elektrik veriyi kaydediyor değil mi? Veriyi kaydediyor. Yani bilgiler için söyleyeyim mesela. Mesela kablonun içinde, bakır kablonun içerisinde enerji gidiyor değil mi? Yani bu da nasıl gideceğini biliyorsunuz az çok. Mıknatısların dönerken dönerken elektrik üretmesiyle gidiyor. Peki mıknatısların elektrik üretirken bir voltluk elektrik üretebilir, on iki voltluk elektrik üretebilir. Yani arada değişik farklar var. Peki bunlar nasıl okunuyor derseniz tabii ki veri, veriye dönmüş yani artık veriye dönmüş. Yani kısa kodlarla yani bir kodu göndeririz, iki kodu göndeririz, üç kodu göndeririz, dört kodu göndeririz, beş kodu göndeririz. Tabi bunlar direnç, benim kafamda şöyle mesela telefon kodlarından bahsediyorum size yani genellikle. Mesela kablolar birbirine değdirdiğim zaman e, kablo eksi artı kutubu artı eksi kutubu değmez. Ama artı artı kutubuna eksi eksi kutubuna değdiği zaman telefon kablolarının e, telefon kabloları birbirine değiyor. Peki telefon kabloları birbirine değdikten sonra ne işe yarıyor? Birbirine alışveriş yapabiliyor. Peki alışveriş yaparken ne işe yaradığını şey yaptığımız zaman yani e, alışverişe sebep olduğu alışverişin e, yani sonucunda sesler birbirine alışveriş yapıyor. Ama bir de santralimiz olursa yani e, yani hoparlörün artı artısıyla artı eksisiyle eksisini bağlayınca e, bir de mikrofon bağladığımız zaman iki hoparlöre ses gidebilir. Ama iki mikrofonumuz, iki hoparlörümüz olduğu zaman telefon e, yani telefon gibi kullanabiliriz. Yani demek istediğimi anladınız mı? İki hoparlör, iki mikrofon olduğu zaman telefon gibi kullanabiliriz. Telefon gibi kullanırken ne işe yarıyor peki telefon gibi kullanmamızın sebebi? Yani sesleri alışveriş yapabiliyoruz. Yapabiliyoruz.
Alışveriş yapabiliyoruz. Peki seslerimizi alışveriş yaparken ne işe yaradığını anladınız zaten. Peki santralimiz olsa ne işe yarıyor? Santralimizde bir tuşuna basınca yani birinci telefon çalıyor. Yani birinci telefonu bağlıyor. Yani e, dört kablo olduğunu, beş kablo olduğunu düşünürsek başka bir kablo aktarımı sağlıyor. Yani anladınız değil mi? Bana göre bana göre öyle olduğunu düşünüyorum. E, altıncı kabloyu bağlı derseniz altıncı kabloyu ba- onun başka bir hoparlöre geçebiliyor. Yani kabloyu bağlı. Santralde bu işe yarıyor bana göre. Peki ben böyle çözümledim yani ben ben aktarılan bana aktarılan herhangi bir şey yok ama ben böyle çözümledim yani derslerimi böyle. Yani kendi kendime böyle çözümledim. Derslerimi böyle bir şey görmedim, onu demek istedim. Yani telefonla alakalı bir şey görmedim. Telefon programcılık değil olabilir olmayabilir bilmiyorum ama yani telefonla alakalı konuşmayayım neyse. Yani o konuda konuşmayayım, derslerimi telefonu karıştırmayayım. Burada da ön plana çıkan şey yani e, elektrik konusunda düşünceler farklı olabilir değil mi? Yani e, yani te, e, yani e, mesela biz telefon santralini kullanıp ışık ışık ışıkla değiştirme de yapıp, yaptık desek bir numara santrale basınca birinci ışık, ikinci numara santrale basınca ikinci ışık, üçüncü numara santrale basınca üçüncü ışık yanabilir. Yandığı zaman da ışıklar birbirlerini etkileyebilirler yani. Şu özür dilerim, şu kapıyı yani ben demek istediğim şey şu. Tesla Edison benzetmesinde Tesla e, kabloları kullanan kişi değil. Edison kabloları kullanan kişi. Tesla ve Edison aslında yani e, birbirlerinin işlerini yapan bir kişiler yani. Yani ortak çalışmalar olan bir kişiler. Peki Tesla ve Edison arasında benzerlikleri anlatmak için yani e, dinlemenizi tavsiye ederim. Tesla ve Edison benzetmelerini. Peki Tesla ve Edison benzetmeleri dinlersek ne olacak derseniz, yani dinle, dinlediği zaman hayatlarında e, kablolarla ilgili ve para ödemeleriyle ilgili bir takım sorunlar, yani, yani kablo para ödemeleriyle ilgili sorun yaşamışlar. Kablolar düzgün, kablolarda bir sorun yaşamadıklarını biliyorum. Yanlış aktarmayın. Yani Tesla ve Edison gibi böyle hayatları birbirine ölçen, yani elektrik üzerinde birbirlerine ölçen kişiler, üleşen derken yani birbirleriyle çarpışan, birbirleriyle benzerlikleri olan, yani benzerlikler olan şeyler. Tabi bu benzerlikler neden geldiğini, yani neden elektriğe bahsettim Mustafa derseniz, yani tabii ki elektrikle alakalı benzerlikler, yani elektrik insanı etkileyebilir yani. Ee, bizim vücudumuzda bile ölçtüğümüz zaman mesela burada burada bu kafa frekansımızdan ölçtüğümüz zaman elektrik geliyor. Mesela kalbimizden ölçtüğümüz zaman E K G sistemini bağlamışlar. Elektriği oradan ölçüyorlar yani. Bir, e, yani dirençleri falan oradan ölçüyorlar. Peki ölçülen bu elektrik ve bu direnç e, yani nasıl etkileniyor derseniz, yani nasıl etkileniyor derseniz, nasıl etkileniyor derseniz yani şöyle söyleyeyim.
Yani biz burada nasıl etkileniyoruz derseniz şöyle söyleyeyim. Ben burada etkileniyorum. Etkilendiğim zaman da siz de etkileniyorsunuz değil mi? Yani ben burada etkilendiğim zaman siz de etkileniyorsunuz. Peki bu elektrik birbirini etkileyebilir yani. Etkileyebiliyor. Peki ama şöyle söyleyeyim yani. Elektrik neden böyle tabii ki derseniz yani şöyle döngü var değil mi? Dışarıdaki döngü. Yani kurtlar, kuşlar, ağaçlar, yollar, yollar demeyin pardon, ağaçlar. Bir fil geçiyor, filin arkasından başka bir şey de geçebiliyor değil mi? Yani bu döngü. Güneş de bu döngüyü alıp oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya vurabiliyor. Ama elektrikte böyle bir döngü yok yani. Döngü sistemi video, ses ve e, başka neyle etkili diyersek yani video ve ses de etkili değil. Bence başka bir şeyle etkili değil. Ama diğer şeylerde mesela döngü farklı oluyor yani. Döngü, güneş sistemi döngü farklı oluyor. Yani güneş sistemi ile elektrik sistemi bir değil. Ama elektrik sistemi de güneş gibi diye düşünebiliriz. Bir gecede açılan tüm televizyonlardan düşündüğünüz zaman mesela bir liderle izlendiği zaman ya da bir toplantılarla izlendiği zaman, toplantılarla izlendiği zaman ya haberler izlendiği zaman ya da ünlü bir mesela teşkilat dizisi izlendiği zaman yani yansıyan ışınlar haddi hesabı yok yani. Anlatabiliyor muyum yani? Bir dizi izlendiği zaman, Türk mesela Türkiye'de bir dizi izlendiği zaman yani ya da böyle toplum içerisinde bir dizi izlendiği zaman haddi hesabı yok yani. Yani haddi hesabı yok demek ne demek? Güneş gibi vurmuyor ama güneş kadar da vuruyor bir oda içerisinde değil mi? Yani oda içerisinde hesapladığım zaman. Etkisi büyük. İnsanlar kafa yapısını değiştirebiliyor. Tabi bu döngü de farklı bir döngü olmuş oluyor. Yani insanları etkileyebiliyor. İnsanları etkilediği için de bu döngüye başka bir döngü diyoruz. Şimdi bu döngüye yani ben şöyle söyleyeyim yani. Bu döngü devam ediyor. Devam ederken yani bu elektriksel döngü yani. Yani bizim döngümüz elektriksel döngü. Bu da güneş ve ayın döngüsü diyelim mesela. Ay ışığında herkes uyuyor değil mi? Neden uyuyor? Çünkü karanlıkta yani geçimini yapamayacağı için elektrik tasarrufu etmek için birincisi uyumamız gerekiyor. İkincisi neden uyuyoruz? Dinlenmek için. Yani dinlenmesi daha güzel oluyor. Belki yani biz böyle diyoruz belki. Ama belki iç çıkarlarımız içine geldiği için. Normalde ben Frankfurt Airport'ta çalışırken hep gece çalışırdım. Makine temizliğini çalışırdım. Hep gece çalışırdım. Makine temizliğini çalışırken hep gece çalışırken çok güzel para kazandım. yüzde yirmi beş gece zammı, cumartesi çalışırken yüzde elli, pazar çalışırken yüzde elli, yüzde yüz. Cumartesi pazarda tatiliz yani. Her ihtimalde cumartesi pazar çalışacağız yani. Cumartesi pazar çalıştığım zaman da yüzde yüz zam, yani yüzde yüz cumartesi pazar çalıştığımızda yüzde yüz zam alıyoruz. Cumartesi çalıştığımızda yüzde elli zam alıyoruz. Yani şöyle söyleyeyim, ben iki bin euro para alıyordum yaklaşık olarak. bin dokuz yüz elli euro, bin altı yüz elli euro net maaşım vardı. Yani e, cumartesi pazar e, saat ücretim on bir elli idi. E, gece zammım Birlikte yani yedi on bir elli, on bir elli sekiz saat çalıştığım zaman on bir elliden yani on saat çalış, on euro çalıştığım zaman seksen euro diyor. bir elli ile çarptığım zaman sekizi bir elli ile çarptığım zaman da sekiz e, yaklaşık olarak dört, on iki euro diyor. Yani e, seksen artı on iki euro olması lazım değil mi? Öyle hesapladım yani, yanlış hesaplamışım. doksan iki euro. Yani yüz euroya yakın ediyor. yüz euroya yakın ediyor. Peki yüz euroya yakın, yani yüz euro kazanmış oluyoruz. bin altı yüz elli euro, bin yedi yüz elli euro olmuş oluyor değil mi yani? Bunları da yani, e, yani yaklaşık olarak hesapladım. yüzde ellisini, yüzde ellisini hesaplamadım daha. yüzde ellisini hesapladığım zaman vergiyle falan da yüzde ellisini hesapladığım zaman yani e, yüz euro kaldığı zaman bin yedi yüz elli euro yapıyor. Yani ben iki hafta, ben her ay, e, her hafta giderdim yani şeyle, yani o zaman bin dokuz yüz elli, bin sekiz yüz elli o ara para alırdım yani. Yani dört gün dört kere giderdim e, geceleri. Yani pazar günü de evimde kalırdım genellikle. Ama pazar günleri gittiğim de oluyordu. Yani o zaman yüzde yüz alıyoruz. Yani yüz elli iki yüz euro, yüz elli euro, yani yüzde, hani yüzde kırk ile hesapladık ki yüzde ellisiyle o zaman iki yüz euro alıyoruz yani. seksen euro yerine yüz altmış euro. Yani o doksan iki euro yerine e, yüz seksen euro arıyoruz. Yani burada da zaten bu tür bir şey. Yani yüz doksan euro alıyoruz. Yani iki yüz euro alıyoruz. Yani ben burada yani genelde gitmeye çalışırdım. Bayramlarda giderdim. Yani e, işte klası üçte çalışırdım ben. Bir ara beş, bir ara dört dörtte çalışmıştım. dört dörtte çalışırken de böyle az para alıyordum yani. Peki e, ne yaptım derseniz hiçbir şey yapmadım. O paralar eşimde kaldı. Paralar eşimde kalınca da eşimde duruyordu hala. Yani harcadığına inanmıyorum. Çünkü yüklü bir miktarda kaldı. Yani yirmi beş bin euro civarında, yirmi yirmi beş bin euro civarında kaldı. Belki otuz bin euroyu da bulmuştur. E, altını bileziği de vardı. Yani daha yememiş duruyordur yani çocuğuma baksın diye. Orada ben de şikayette bulunmadım. Açığını söyleyeyim. Eşimle de ayrıldım. Orada kalmıştır. Çocuğum da on üç on dört yaşında. Yani ona yardım etsin, ona baksın diye e, nafaka şeklinde ödeme, nafaka ödeme devam ediyor. Nafakalarım da, yani nafakam da var, devlet ödüyor. bin beş yüz euronun altında olduğum için. Yani burayı böyle atlatalım. Tabii ki e, demek istediğim şeyler şunlar yani. Allah kimseye zarar ziyan vermesin, zarar yani düşürmesin de yani bu tür şeyler başına gelmesin. İnşallah Allah hepinizi korusun, beni de korusun. <coughs> Siz daha iyisiyle korusun, beni de, de beni de iyisiyle korusun diyorum. Beni de daha iyisiyle korusun. Ben yani sizi benden, beni sizden korusun ya Rabbim. Yani ben boşamamdan sizi korusun. Sizin boşam, sizin e, de dövüşü çekiniş kavlarınızdan beni korusun diyorum. Yani diğer evliliğim olursa onun için düşünüyorum. E, yani bu tür şekilde ilerleyebiliriz. Yani eksik dua etmeyelim diyorum. Ee, tabi benzemeleri anlattık yani. Burada elektrik benzemeleri bunlar. Dünya benzemeleri de bunlar. Yani dünyada elektrik benzemeleri. Tabi bir güneş ışınlarından oluşuyor. Yani güneş ışını, ışın var içerisinde. Yani gene aynı şey. Yani güneş ışınları ışık yaratıyor. Ve hem de içinde veri de toplu veri, ses, ses yok yani. Ama e, sesimiz çıkarken de yardımcı oluyor olabilir yani. Nasıl yardımcı olabilir? Yani bunlar da bilmediğimiz, araştırmamız gereken şeyler yani. Doğaya ses olarak yani e, her neyse bunu boş verelim. Yani e, bu ileriki başka bir konu. Yani başka bir konuya geçeceğiz. Şimdi konuyu karıştırmayalım. Yani e, demek istediğim şey şu. Yani doğa birbirine öğreniyor demek istediğim şey şu yani. Birbirine yansıttığı zaman yansımalarıyla öğretebiliyor. Ama burada yansımalarda farklı şeyler var. Yani öğren öğren burada unutma da var yani kararma da var. Yani güneş de kendisi, ay da kendisi yani. Ee, yani mesela yani sönük ışınlarla yani geldiği zamanlarda olabiliyor mu? Olmuyor. Kapatıyoruz televizyonu, o zaman gidiyor yani. Yani bir benzetme yaşadık yani. Dünya ile ayı. Dünya ile pardon, dünya ile televizyonu. Güneşle televizyonu pardon. Yani güneş ışınları televizyonu e, bu döngü yani kurtlar, kuşlar e, şeydeki aldığı şeyleri yansıtıyor. Yansıtırken öğrenmiş gibi oluyor yani. Kafalara da yansıtıyor. Mesela bir fil geçiyor dedik. Filin arkasından e, yol açıyor. Yol açtıktan sonra başkaları geçiyor. Yani e, değil mi? Mesela atlar, inekler falan. Hani mesela ya da e, yani bunun gibi benzetmeler yaptık. Yani bu tür benzetmelerden başka önümüze gelen olursa mesela e, ne bileyim mesela biri e, mesela e, başka ne olabilir? Mesela bir e, yani ağır şeylerden bahsetmek istemiyorum yani. Bir şey mesela bir yırtıcı hayvan bir şeyi tuttu yedi. Kalanı da kuşlar yedi. Yani bunun gibi. Yani bu öğreniyor. Öğrendikten sonra beyne gidiyor. Beyne gittikten sonra böyle şeyler yapıyor. Yani doğadaki benzetmeyle insanlardaki benzetmelerden yararlandık, faydalandık. Yani burada bunu anlattık. Yani bir YouTube içerisi olarak ben de bu kadar YouTube içerisi yapabiliyorum. İzleyin, izlemeye devam edin Allah izin verirse. Yani e, izledikçe de kazanırsınız diye düşünüyorum. Yani e, sohbetimiz bu kadar güzel bir sohbetti. Teşekkür ediyorum. Shorts'unu da atacağım inşallah.